Alo?
Nejat, yarın duruşma var değil mi? İşlerini ayarla da şu kesinleştirme işini bitirelim.
Sen gel, ben gerisini hallederim, merak etme.
<laughs> Sen niye gerginsin? Boşanıyoruz diye depresyona mı girdin yoksa?
Tabii tabii. Haberin yok herhalde. Deniz Alihan'a geçmiş. Mirat da almış vaziyette.
<laughs> Aa, ciddi misin? Tamam. Nihayet bitti. Buraya kadarmış ha Nejat.
Beni dinleseydin çok daha önceden biterdi.
Her şeyin bir zamanı var.
Nasıl çark ettin böyle? Ne değişti anlamadım.
Hayat kısa Nejat. Mutlu olmak lazım değil mi? Hadi sen şu kararı yazdır da kesinleştirmeyi yapalım. Ondan sonra da tamamen kapansın bu konu. Sonra sen de Alihan gibi çıkma karşıma. Biz hala evliyiz diye.
Ya düşündükçe deli oluyorum. Alihan ahlaksızı ağzımdan kaçırdığım lafı kullanarak Deniz'i eve dönmeye mecbur ediyor.
Sen ne dedin ki ona?
Ya konuşuyorduk işte. Bu adam nasıl bu kadar çabuk çıktı falan diye. Ben de boş bulunup ağzımdan kaçırdım. Mirat'ın eski hükümlü olduğunu söyledim. Ben ne bileyim böyle yapacağını.
Hadi canım. Suçu neymiş?
Bir çocuk tacizcisini öldürmeye teşebbüs etmiş galiba.
Vay be. Karizmatik adamın suçu da başka oluyor yani.
Bırak şimdi dalgayı kuzen. Alihan bunu kullanıp Mirat'ı içeri tıktırıyor. Ondan sonra da Deniz'e şantaj yapıyor. Eve dönersen şikayeti geri alırım diye. Çakal. Deniz şimdi çocuklarıyla Alihan'ın evinde.
Bu sinirin altında bir kıskançlık olabilir mi acaba?
Neyini kıskanacağım o pisliğin? Adam hem benim hem Deniz'in hayatını mahvetti ve hiçbir şey olmamış gibi gayet güzel hayatına devam ediyor. Onun istediği olsun da başkaları ne yaşamış, ne hissediyor zerre kadar umurumda değil ya.
Sen bu adamın neresini sevdin ya kuzen?
Onun o maço, o böyle güçlü hallerine tav oldum, adam sandım. Bencil'in, adinin tekiymiş. Her şey aynı anda onun olacak. Her şeye sahip olacak. Ya herif orada Deniz'i tuzağa düşürüp eve döndürmeye çalışırken aynı anda beni başka adamlardan kıskanabiliyor. İnanabiliyor musun? Ahlaksız ya.
Sakin ol kuzen. Yani böyle kendini yıpratacağına hedefe odaklanmalısın.
Şu an elini güçlü sanıyor ama bu yaptıklarının yanına bırakmayacağım onu.
İşte bu. Artık şikayet yok. Eylem zamanı.
Alihan'ı önce Cem'le kurduğum tuzağa çekeceğim. Ondan sonra da Deniz'i kurtaracağım. Hem kadına yaşattıklarımın da kefareti olur.
Deniz'i nasıl kurtaracaksın?
Çok yakında göreceksin. Onu hiç beklemediği bir yerden vuracağım.
Tamam. O zaman ben şimdi eylem planlarımdan bahsedeyim. Hedefime çok yaklaştım. Hülya yarın boşanıyor.
Nihayet ya. Çok güzel haber verdin. Darbeyi ne zaman vuracaksın?
Onu önce tepeye çıkaracağım. Böyle tam bulutların üstündeyken hiç beklemediği bir anda yere bırakacağım. Paramparça olacak.
Ay, İnşallah, inşallah. O günleri bir görsem.
İşte bitti. Artık özgürüm.
İşte benim kadınım bu. Hemen nikah işlemlerine başlayalım.
Bu kadar çabuk mu?
Sen de karnın daha fazla şişmeden balayına çıkmak istersin herhalde. Dönünce de hemen doğum hazırlıklarına başlarız.
Sen ne kadar tatlısın. Senin gibi bir adam gerçek olabilir mi? İnanamıyorum.
Ben de senin gibi harika bir kadına sahip olabileceğime inanamıyorum. Maceramız yeni başlıyor Hülya. Seni bulutların üstüne nasıl çıkaracağım?
Çıkarsana. Uçur beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.